Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar için Nisan ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher _tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz. Başak burçları bu aralar nazarla gündeminiz yoğun olacak. Çünkü her yaptığınız şey insanların gözüne daha çok batıp daha çok nazara gelmeniz durumuna gösteriyor. 3 ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var ve geçmişte, yani daha öncesinden de yatan bir hastanızla ilgili sevineceğiniz haberler alacaksınız. Artık hastanızın sağlığına kavuştuğu anlamına geliyor. Dua ettiğiniz bir konuyla ilgili bir kısmet kapısının açılması ve uzun zamandan beri beklediğiniz bir duanıza kavuşmanız anlamına gelecek burası. Aile içerisindeki 3 kişi bir araya gelip bir tartışma yaşayacaksınız. Yani herkes aslında kendi hissiyatıyla istediklerini söyleyecek ama üçünüzün bir ortak yol bulmak için zamana ihtiyacı var. Şu an sadece biraz tartışmalı bir ortam yaratmaya yarar bu durum. Hayalini kurduğunuz iki tane olay var ki bu dönem bunlarla ilgili sanki önüne engel konulmuş hissiyatına kapılacaksınız. Artık olmayacak, bundan sonra umudumu kaybettim kelimesini daha çok kullanabilirsiniz. Fakat bu konuda Başak Burcu özellikle kendi içindeki gücü keşfedip yeniden bir başlama duygusuna geçecek. Bunun için uzun bir yola gideceğiniz, hani bu yolculuğu illa yolculuk anlamında düşünmeyin. Çünkü bazen insanın en büyük uzun yolculuğu kendi içine ulaşmasıdır. İç dünyasına ulaşmasıdır. Sizin içerisinizdeki temelde yatan duygularla ilgili korkularınızla yüzleşme, kendinizle yüzleşmeyi yapıp burada kendi gücünüzü keşfedeceğiniz bir dönem gözüküyor. Yani zaaflarınız güçlü yanlarınız haline dönecek. İsminde E harfi olan bir kişiyle konuşma var. Bu kişiyi özellikle birisinin aracılığıyla tanıyorsunuz. Ve bu tanıdığınız kişinin sizin hayatınıza bir müdahale etme niyeti olacak. Yani bunu yanlış yapıyorsun diyeceği bir durum var. O yüzden önünü kesmek için benim aldığım kararlar benim hayatımı, beni ilgilendirir diyeceğiniz durumlara geleceksiniz. Taşınmayı düşüneceksiniz ama şu anlık önünde engel var. Özellikle 2 ay bu konuda kıpırdayamaz bir halde gözüküyorsunuz maddiyat konusundan dolayı. Ve maddiyat konusunda beklenmedik 2 tane daha ödeme çıkması sizi zorlayacak gözüküyor. Özellikle aile bireylerinden hiç bilinmedik bir harcama gelmesi. Mesela çocuğunuzun sizden gizli yaptığı bir harcamanın gündeme çıkması veya böyle bir ödemenin dolayı ekstra bir yük altına girme durumunuz gözüküyor.
Maddiyat konusunda o yüzden anlaşma yapacağınız bir durum var. Hani bankadan kredi çekmek veya birisinden borç para almak gibi bir duruma düşeceksiniz. Bu da 2 hafta içerisinde çözülecek. Evet, bu Nisan ayının ilk haftalarında çözülecek ama önümüzdeki dönem içinde tedbir alma gereği hissedeceksiniz. Bunu da yapabilmek için biraz tartışmalar, ailenin içerisinde tartışmalar ve katı kurallara döneceğiniz bir durum var. Yalnız olan Başak Burçları bu dönem 3-4 kişi arasında seçim yapmak niyetinde olacaklar ama aslında seçim yapmaktan ziyade insanlardan uzaklaşmayı tercih ediyorsunuz. Yani hayatınıza gerçekten birisini alma konusunda çok da net bir kararınız yok. O yüzden düşünceler arasında kalacak ama somut bir karar vermeyeceksiniz gözüküyor. Eğer somut bir karar verirseniz zaten hızlı bir şekilde akacak ama benim gördüğüm burada kendinizi de beklemeye alacağınız anlamına geliyor. Hiç ummadığınız yerden büyük bir mucizenin gerçekleşerek size bir kısmet halinde gelmesi var. Ama bu kısmet sanki geldiği gibi elinizden de göndermek isteyeceğiniz bir durum var. Yani bunu bile isteye göndereceksiniz gözüken bu. Ama bunu hani o anki ruh haliyle yapacaksınız. Sonrasında pişmanlığınız olacak tabii ki bu konuda. Ve özellikle kendinizi toparlamazsanız 3 tane pişman olacağınız konu önünüzde bekliyor. Şu an için değil ama ileriki dönemde bunları yapmamak veya değerlendirmemek size büyük sıkıntılara sebebiyet verir. Hayalini kurduğunuz 2 tane olay var. Özellikle kendi işinizi kurmak ve bir yerle ilgili çalışma konusunda isminde M harfi olan bir kişinin size destek olması var. Ve bir Koç burcundan yardım alma durumunuz var arkadaşlar. Hayatınızda bu dönem özellikle ihtiyacınız olan veya size destek olacak olan kişi bir Koç burcu ve arkadaş çevrenizden gözüküyor. Yurt dışı ile alakalı bir sevinçli haberiniz var. Eğer bu dönem yurt dışına gitmek gibi bir hayaliniz varsa bu konuda kapınız açılıyor gözüküyor. Geçmişte size yalan söyleyen ama bu yalanını inkar eden bir kişi bu dönemde yine bir sebepten dolayı yüz yüze geleceksiniz. Fakat öncesinde bu yalanı söyledim, ben orada görmemezlikten geldim ama sen yine aynısını yapıyorsun. Aynı hatanı tekrar ediyorsun diyeceğiniz durumlarda gözüküyor. Hayal kurmak konusunda sanki elinizden alınmış gibi geliyor gücünüz. Yani hayal kurmaya bile niyetinizin kalmadığı bir sürecin içerisindesiniz ki burası çok ağırlık veriyor bu arada. Kendinizi depresyon halinde yorgun, bitkin, sanki hayatın bütün yükü sizin üzerinizde gibi düşündüğünüz bir süreçtesiniz. Evet, öyle de olabilir ama kendi içinizdeki gücü keşfettiğinizde buradan çıkışınız da çok hızlı olacak. O yüzden elinizden geldiğince yalnız kalıp kendi içinizdeki soruların cevaplarını bulun. Bunu siz istiyor musunuz gerçekten hayatınızda olmasını veya bu zaaflarınızın Sizin güçlü yanlarınız, yani zaafları siz kendiniz bilip de fark ettiğiniz zaman insanların size o taraftan vurmaması için zaten çaba gösterirsiniz. Önemli olan kendinizle yüzleşmektir. Bilinçaltına ittiğiniz her konu size sıkıntı verecektir ki bu dönem bu konuda rüyalar da sizi zorlayacak. Özellikle 3 tane rüya var ki birisi iki kişiyle ilgili rüya göreceksiniz ve bunlarla ilgili hani size düşman olduklarını ya da sizi sevmediklerini görebileceğiniz rüyalar olarak gözüküyor. Oysa sizin en büyük isteğiniz zaten insanların sizi sevmesi, değer vermesi. Şimdi böyle bir durumda ilk önce siz kendinize gerçekten seviyor musunuz? Değer veriyor musunuz? Ona bir bakın. Takıntılarınızdan, hayatı otorite kurmaya çalışmaktan, kendinize bir düzen sağlamaya çalışmaktan hiç boş vermişliğiniz var mı? Bazen gelişigüzel yaşamışlığınız var mı? Bu soruların cevabını bulmalısınız. Çünkü en son kendiniz için ne yaptınız? Gerçekten hatırlıyor musunuz? Çünkü hep başkalarına vermekten ve başkaları için çırpınmaktan kendinizi unutalı çok uzun zaman oldu. O yüzden bu kadar bilinçaltı rüyalar da sizi zorluyor. Hani mesela size birisi gelse dese ki ay benim buna çok ihtiyacım var, sen beni sevmiyor musun dese elinizdekilerin hepsini verecek durumdasınız. Yapmayın. Kendinizin hakkına da girmeyin. Çünkü burada hayatta alacağınız dersler sadece insanlara iyilik yapmak değil, kendi hakkınızı da korumak iyilik yaparken. Siz kendi bedeninizin hakkını layıkıyla yerine getiremezken başkalarını için yaptığınız şey doğru mu olacak sizce? Mesela ben kendimden örnek vereyim. Ben şimdi her şeyi başkalarına hayatı kolaylaştırmak için verirsem kendi çocuklarıma haksızlık etmiş olacağım. Kendimin sağlığı için haksızlık etmiş olacağım ve buna rağmen ben iyi insan olarak gözükeceğim. Peki 2 gün sonra yok yapamıyorum dediğim zaman o kişiye karşı iyi mi olacağım? Hayır, sen zaten bana hiçbir şey yapmadın ki deyip ödeşecek. Bu kadar basittir arkadaşlar. Hayat 2 kere 2'nin 4 ettiği kadar basittir aslında. Sadece bunu biz duygularımızla kendimize zorlaştırıyoruz. Takıntılarımızla, yaptıklarımızla. Şimdi biz bu sene karma senesindeyiz diye söyledik. Eylül'ün 8'inden Mart'ın 21'ine kadar olan süreçte herkes yaptığının bedellerini, karşılığını aldı. Ha, bu iyilik yaptığınızda da, ama iyilik yaparken siz burada kendi çocuklarınızın veya kendi bedeninizin hakkını da gözettiniz mi? Mesela bunun evet dışarıya karşı çok iyi olabilirsiniz ama bu dönem sağlıkla sınanmışsınızdır belki de. Çünkü kendinizden ödün vererek yaptınız bütün iyilikleri. Her şeyi bir denge, teraziye tutmanız gerekiyor.
Bunun bedeli de bazen sağlıktan çıkabiliyor ki bu dönem kaygı bozukluklarınız çok fazla. Evet, sağlık konusunda kendinizi ihmal eder bir haldesiniz. Depresyon modunda gözüküyorsunuz. Ama buradan silkinip çıkabileceğiniz 3 tane ayrı ayrı yerden gelecek olan toplu paralarınız var. Ve bir kişiyle karşılıklı yüzleşme yaşayacaksınız. Bu yüzleşme sizin için iyi gelecek. Çünkü içinizdeki öfkeyi dışarı atabilmenizi de sağlayacak. Uzun bir yola gitmek istiyorsunuz ve buradaki yapmak istediğiniz bir iş konusunda belki de siz başka bir şehirde, başka bir ülkede çalışmak istiyorsunuz. Bunun için mücadele ettiniz mi? Hiç başvurdunuz mu? Çünkü başvurduysanız bu dönem onaylanacak olarak gözüküyor. Ve çift kısmetlisiniz. Maddiyat konusunda bu dönem çift kısmetlisiniz. Eğer bekar bir Başak Burcuysanız hayatınıza iki kişinin aynı anda girme durumu olabilir. Seçim, kararlar yine sizin. Ama birisine fazla merhamet göstererek, fazla acıyarak değil. Gerçekten hayatta sizin neyin mutlu ettiğini bularak çözmeyi deneyin bu süreci. Çünkü burada nazardan dolayı çok ağırlığınız var. İnsanlar evet size iyi desin diye çırpınıyorsunuz ama önemli olan sadece iyilik değildir. Bazen kendinize de iyilik yapmanız gerekiyor ki sağlığınız için bu dönem en azından kendinize bir iyilik yapın diyebilirim. Burası tedbir amaçlı söylediğim şey, sağlığınız tamamıyla bozulacak anlamında söylediğim bir şey değil. Sadece bu dönem önemli olan sizin sağlığınız ve sizin geleceğiniz anlamında radikal kararlar alıp uygulama zamanı konusunda sıkıştırılacaksınız. Burayı gösteriyor. Ama ne olursa olsun her şey konusunda geldiği gibi, yani gittiği gibi de gelmesi de çift kısmetli olarak gözüküyor. İlişkiler anlamında da, para konusunda da. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Nisan ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.